Doğan, bu iş çok uzun sürmedi mi abi? Hani alıp geliyorlardı?
Gelecekler.
Yeter Astsubay da bir şey demiyor.
Olgun, gelecekler.
Hayır aslında helikopterle yakın diyorlardı yani. Ne bileyim bu kadar uzun sürmesi.
Gelecekler Olgun.
Ne kızıyorsun abicim, Allah Allah, merak ediyoruz işte.
Delirtme lan adamı. Delirtme oğlum adamı. Timin üç tane adamı dağda kalmış. Geride kalanlar da onları kurtarmaya gitmiş. Kaç kişi gitmiş Olgun? Dur zahmet etme söyleyeyim Olgun. Yedi. Kim gitmiş Olgun? Kılıç gitmiş. Kılıç'ın yedi adamı oraya gittiyse ya o adamları kurtarırlar ya da orada düşerler. Kılıç'ın yedi adamını yenmek kolay mı lan? Kılıç'ın yedi adamını kim yenebilir?
Ne oluyor burada?
O yüzden Olgun gideceksin, çay yapacaksın, şeker yapacaksın, mangal hazırlayacaksın ama bana soru moru sormayacaksın Olgun.
Ne oluyor Doğan?
E, komutanım. E, kusura bakmayın komutanım, suç bende. E, kızdırdım onu biraz, özür dilerim komutanım. Yanlış bir şey söyledim, suç bende komutanım.
Tamam, sakin ol. İşinize bakın.
Hoş geldiniz komutanım.
Hoş bulduk astsubayım.
Albay Kopuz gelir gelmez aramanızı istedi.
Tamamdır, sağ ol astsubayım. Ne yapıyorsun lan Bayındır?
Sağ olun komutanım.
Vay! Komandolar da buradaymış babalar.
Hoş geldiniz komutanım.
Hoş bulduk.
Ya vallahi sarılacağım ya.
Bay Bayındır koluma dikkat et. Ufak bir delik var.
Ya canı sağ olsun komutanım. Delikli demir icat oldu, mertlik bozuldu. Ne demişler komutanım? Yiğidi öldür, yoğurdunu yeme demişler.
Aferin asker.
Sağ ol.
Aferin asker.
Sağ ol.
Aferin. Hadi bakayım.
Sağ olun komutanım.
Oğlum sen ne yapıyorsun? Atasözünü yine yanlış söyledim Bayındır.
İçimden öyle geldi komutanım ya.
Oğlum ayıp lan. Yoğurt mort. Haydar Yüzbaşı ile konuşuyorsun.
İçinden geliyor böyle şeyler ha. Kapa lan ağzını.
Ulan Doğan, söylenir mi oğlum komutana öyle şey?
Kötü bir şey demedim ki.
Başka biri olsa sen deliği görürdün de. Dua et Haydar Yüzbaşı.
Delik ne oğlum? Oğlum sen terbiyesiz bir herifsin lan.
Ne saçmalıyorsun oğlum sen öyle? Adama sövsen daha iyi de öyle şey söylenir mi adama? Delik melik diyor ya komutanım. Ya adama yiğidi öldür diyor komutanım ya.
Pis herif.
Komutanım ne dedi? Aa, aa kötü bir şey mi söyledim ben komutanım?
Sus.
Ne dedim ki? Yoğurt dedim. Kötü bir şey demedim. Dilim kopaydı demeyeydim komutanım ya. Hani bunda bir kötü bir şey yok ki. Ben eğer ki deseydim eşeğe altın semer vursan da eşek eşektir desem yerden göğe kadar haklısınız komutanım. Amenna. Ama yoğurt dedim yani kötü bir şey demedim ki komutanım.
Heh, aferin sana. Aferin. Bir de eşek de. Bir de semer memer. Aferin ya Bayındır.
Allah senin müstahakını versin lan.
Pislik herif.
Ben bunu bir komutana söyleyeyim. Sonra tekrar konuşalım.
Komutanım etme. Komutanım etme. Ben kötü bir şey bir manada söylemedim. Kötü bir şey söylemedim komutanım ne olursun.
Evet Doğan.
Sırt çantanı taşıyayım mı komutanım? Silahını alayım mı? Yorgunsun sen komutanım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.